Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz trigonometrik fonksiyonlarda periyot ve grafikler. Burada trigonometrik fonksiyonların periyotlarına ve grafiklerine bakacağız arkadaşlar. Önce periyot kavramını ben size açıklayayım. Neymiş ne değilmiş. Arkadaşlar periyot şöyle bir olay. Burada otobüs örneği vereyim. Bir tane otobüsümüz olsun. Bir güzergahta sürekli olarak kesintisiz bir şekilde hareket etsin. Bir tam turunu 2 saat sürede tamamlasın. Şimdi arkadaşlar bu durumda ne olur? Otobüs 2 saatte bir sürekli aynı yerden geçer. Aynı duraktan, aynı noktadan geçer. Şimdi burada otobüsün bulunduğu konumu süreye bağlı olarak değişen bir fonksiyon gibi düşünürsek, süre değerlerine 2 saat eklediğinizde otobüsün konumu hep aynı oluyor. Yani ikişer saat aralıklarla sürekli tekrar eden bir hareket sergiliyor bu otobüs. Dolayısıyla otobüsün bu hareketi periyodiktir arkadaşlar. Tabii biz burada periyoda bakarken şunu da düşüneceğiz. O hareketin tekrar ettiği en dar aralığı biz periyot olarak kabul edeceğiz. Burada örneğin herhangi bir noktada, herhangi bir durakta otobüs 4 saat sonra da aynı duraktan geçiyor ama buradaki en dar aralık 2 saatti. O yüzden bunun periyodu 2 saat olacak. Şimdi biz bunu normal fonksiyonlara uyarlayalım. Arkadaşlar demişiz ki fx eşittir fx artı k çarpı t ise, yani burada elimizdeki x değişkenine bir t sayısının katlarını eklediğimizde fonksiyonun sonucu aynı çıkıyorsa fx periyodik bir fonksiyondur ve bu fonksiyonun periyodu t sayısıdır arkadaşlar. Hemen bakalım. Yazmışım örnek olarak f1 eşittir f5 eşittir f9 eşittir nokta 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 f41 eşittir nokta nokta f3 eşittir f7 eşittir f11 eşittir nokta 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 eşittir f43 eşittir nokta nokta nokta. Şimdi burada baktığımız üzere x değerlerini dörder dörder artırdığımız zaman fonksiyonun sonuçları hep aynı. O zaman burada fonksiyonun sonuçları açısından tekrar eden bir durum söz konusu. Tekrar eden en küçük sayıya bakıyorum. En küçük aralığa daha doğrusu 4. O zaman bu fonksiyonun periyodu 4. Şimdi trigonometrik fonksiyonlara geçiş yapalım buradan. Arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlar periyodik olabilir mi? Düşünüyorum. Ben zaten açı değerine 360'ın katlarını eklediğim zaman sonuçlar hep aynı oluyordu. Dolayısıyla bunlar periyodik fonksiyonlar arkadaşlar. Şimdi teker teker bir inceleyelim. Periyodu tam olarak neye göre hesaplıyoruz bakalım. Önce sinüs ve kosinüsü, ondan sonra tanjant ve kotanjanta bakalım. Arkadaşlar fx eşittir sinüs x, gx eşittir kosinüs x dedim. Bunu sinüs x üzerinden inceleyelim. Normalde burada x açısını ben 360 360 artırdığımda değişen bir şey olmayacak. Ama bir kontrol edeyim bakayım 360'tan daha küçük sayılarla bu geçerli oluyor mu?
180'in katlarını eklediğimizde, 180 eklediğimizde fonksiyonun isminde bir değişiklik olmadığı için hemen 180 ekleyerek diğer bölgelere bakacağım. Şimdi f40 sinüs 40'a eşit. F220'ye bakalım. 180 ekledim. Sinüs 220. Düşünüyorum sinüs 3. bölgede eksi. O yüzden bu artı sinüs 40'a değil eksi sinüs 40'a eşit. Dolayısıyla bakıyorum sinüs 3. bölgede eksi olduğu için bunların değerleri aynı değil. Yani burada 180 eklemek kâr etmedi. O yüzden burada sinüs x fonksiyonunun periyodu 360 yani 2pi. Çünkü sadece 360'ın katlarını eklediğimde sonuçlar aynı değere geliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Burada kuvvetimiz farklı olsaydı. Bakıyorum fx eşittir sin kare x demişim. Gx eşittir kosinüs x üzeri 4 demişim. Şimdi düşünüyorum biraz önce verdiğim örneğe bakayım. Sinüs 40 ile sinüs 220'ye bakmıştım biraz önce. Sinüs 220 eksi sinüs 40'a eşitti. O zaman bunların çift kuvveti halinde olan fonksiyonlar söz konusu olduğunda bunların sonuçları aynı çıkıyor. Biri artılı biri eksili, çift kuvvetini aldığımda sonuç aynı çıkıyor. O zaman burada kuvvet çift olduğunda buradaki fonksiyonların periyodu 360 değil 180 oldu. Yani pi oldu. Buradan hareketle şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Burada sinüs ve kosinüs fonksiyonlarında fonksiyonların dereceleri yani kuvvetleri önemli. Dereceler tekken 360 yani 2pi üzerinden düşüneceğim. Dereceler çiftken 180 yani pi üzerinden düşüneceğim. Bakalım tanjant kotanjantla durum nasıl? Tanjant x ve kotanjant x fonksiyonlarını yazdım. Bu fonksiyonlar birinci ve üçüncü bölgede ikisinde de pozitif oldukları için burada açıya 180 derece eklediğimizde sonuçlar yine aynı çıkacak. Yani tanjant 40 değeriyle tanjant 220 değeri açı dönüşümü yaptığımda birbirinin aynısı. O yüzden bu fonksiyonların periyoduna 360 değil 180 yani pi diyeceğim. Yani tanjant ve kotanjant fonksiyonlarında kuvvet önemli değil. Şimdi burada periyodu etkileyen diğer faktörü de görelim. Sonra hesabımıza, kitabımıza bakalım. Diğer faktör açının içindeki x değerinin katsayısı. Bakıyorum fx eşittir sinüs 3x yazmışım. Şimdi düşünüyorum kuvveti tek. Yani 360'a göre işlem yapacağım. Buradaki açı değeri 360 arttığında sonuç aynı oluyor. Düşünüyorum 3 çarpı x değerini x'i kaç artırırsam 3x değeri yani açı değeri 360 artar. O zaman 360'ı 3'e bölelim 120. Hemen kontrol edelim. X yerine 10 yazdım. Sinüs 30 oldu. 10'u 120 artırdım. 130. X yerine 130 yazdım. 390 oldu. Ki o da zaten 30. Sinüs 30'a eşit. Burada görüyorum ki artık benim periyodum 120 derece oldu. 360'ı 3'e böldüm. Periyodum 120 derece oldu. Yani burada Fonksiyonlarda açılardaki x'lerin katsayıları da önemli arkadaşlar. Katsayıya, hatta katsayının mutlak değerine böleceğim eğer katsayı negatifse. Hemen o zaman formülümüze bakalım. Sinüs ax artı b ve kosinüs ax artı b'nin n'inci dereceden kuvveti olsun. Bu fonksiyonların periyodunu hesaplarken ne yapıyorum? Periyot yani t eşittir demişim. Kuvvet yani n tek ise 360'ı yani 2pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine yani mutlak değer a'ya bölüyorum. Kuvvet çift ise yani n çift ise 180'i yani pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine bölüyorum. Mutlak değer a. Tanjant ax artı b ve kotanjant ax artı b fonksiyonlarında kuvvetin hiçbir önemi yok. Direkt periyodu hesaplarken 180'i yani pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine bölüyorum. Hemen örneklere bakalım. Fx eşittir 4 sin küp 10 eksi px. Hemen bakıyorum, kuvvet 3 olduğu için tek, 2pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine böleceğim. Böldüm, 2 çıktı. Devam ediyorum. Burada 4 önemli değildi. Devam ediyorum. Fx eşittir 8 eksi 2 kosinüs üzeri 4 eksi 3x artı 30. Arkadaşlar burada 8'in ve çıkarmanın hiçbir önemi yok. Kosinüsün önündeki iki katsayısının hiçbir önemi yok. Neler önemli? Kuvvet ve içerideki x'in katsayısı. Kuvvetim çift yani 180'i böleceğim. 180'i neye bölüyorum? Eksi 3'ün mutlak değerine. Ne oldu? 180 pi yazdım. Pi bölü 3 oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Fx eşittir sinüs üzeri 6 x artı 10 bölü 4. Önemli olan ne? Sinüsün kuvveti ve x'in katsayısı içerideki. Kuvvet çift. Ne yapıyorum? 180'e göre işlem yapıyorum. 180'i pi'yi x'in katsayısına böleceğim. Burada x'in katsayısı nedir arkadaşlar? Bunu ayırıyorum bu toplamayı. X bölü 4 artı 10 bölü 4 diye x'in katsayısı 1 bölü 4 oldu dolayısıyla. Pi'yi 1 bölü 4'ün mutlak değerine böleceğim. Alt tarafı ters çevirip çarptığımda periyot 4 pi oldu arkadaşlar. Bir de kotanjant bakalım, tanjant kotanjant. Gx eşittir eksi kotanjant kare 2x bölü 3. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada eksi var ama bunun hiçbir önemi yok. Kotanjant tanjant burada kuvvetin de bir önemi yok. Direkt 180'i yani pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine 2 bölü 3'ün mutlak değerine böleceğim. 3 pi bölü 2. Şimdi en son şunu söyleyeyim arkadaşlar periyot konusunda. 2 veya daha fazla trigonometrik fonksiyonun toplamı ya da farkı şeklinde olan fonksiyonlarda nasıl periyot hesaplayacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ayrı ayrı periyotları bulacağım. Onların en küçük ortak katını alacağım. Hemen bu ikisi üzerinden gidelim. Buraya yazdım. Fx, fx, gx de bu. Fx artı gx fonksiyonunun periyodu nedir? Hemen ben baktım. Fx'i buldum.
Periyodu 4pi idi. Gx'in periyodunu bulmuştum. 3pi bölü 2 idi. Şimdi o zaman bu toplama fonksiyonunun periyodu ne olacak? 4pi ile 3pi bölü 2'nin en küçük ortak katı olacak. 4pi'yi çevirdim 720 derece. 3pi bölü 2'yi çevirdim 270 derece. Bunların en küçük ortak katını hesapladım. 2160 derece. Onu da radyana çevirdim 12pi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi trigonometrik fonksiyonların grafiklerine bakalım. Sinüs x, kosinüs x, tanjant x ve kotanjant x'in grafiklerine bakacağız. Arkadaşlar burada önemli olan nokta şu. Fonksiyonların alabileceği en büyük ve en küçük değerler ve de bildiğimiz açı değerlerinin trigonometrik karşılıkları. Şimdi fx eşittir sinüs x ile başlıyorum. Şimdi sinüsün değerlerini yazıyorum. Sinüs 0 neydi? 0'dı. Sinüs 90 1'di. Sinüs 180 0'dı. Sinüs 270 eksi 1'di. Şimdi sinüs x'in periyodu da 360'tı. Olay buna göre şekillenecek. Şimdi düşünüyorum. Sinüsün alabileceği en büyük ve en küçük değerler. En büyüğü 1'di, en küçüğü eksi 1'di. Yani sonuçlar 1 ile eksi 1 arasında gidip gelmek zorunda. Nereden başladığımıza bakalım. X yerine 0 yazdığımızda sonuç 0 oluyor. O zaman x yerine 0 yazdığımda sonuç 0 oluyorsa tam olarak orijinden başlayacak. Sinüste açı dar açı olarak kalmak koşuluyla açıyı artırdığımda sonuçlar artıyordu. O yüzden artacak, artacak, artacak ama en yüksek 1 olacak. Sonra azaldı, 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 azaldı. Azalarak en küçük eksi 1'e ulaştı. Sonra tekrar artmaya devam etti arkadaşlar. Şimdi burada fonksiyonun periyodu 2pi olduğu için, yani 360 derece olduğu için burada 2pi aralıklarla bu grafik hep tekrar edecek mecburen. Çünkü değerler tekrar ediyor. O yüzden bu tekrar eden kısımları da kesikli çizgilerle çizdim. Yani eğer ben tüm reel sayılarda düşünürsem açıları, bu böyle sonsuza kadar devam edecek. Kosinüse bakıyorum. Kosinüs için de aynı şeyleri söylüyorum. Kosinüsün alabileceği en büyük değer 1, en küçük değer eksi 1. Değerler 1 ile eksi 1 arasında yine gidecek. Bakalım nereden başlıyoruz? Açı 0 olunca kosinüs 0, 1, kosinüs 90, 0, kosinüs 180, eksi 1, kosinüs 270, 0. Bunun periyodu kosinüs x yazdığı için direkt 360 yani 2pi. O zaman x yerine 0 yazınca sonuç 1 oluyorsa değerler 1'den başlayacak direkt sonuçlar. Şimdi arkadaşlar açı dar açı olarak kalmak koşuluyla kosinüste ne oluyordu? Açı arttığında sonuçlar azalıyordu. O yüzden bu 1'den itibaren azalacak, azalacak, azalacak. Nereye kadar azalabilir tabii ki? Eksi 1'e kadar. Eksi 1'den sonra artacak, artacak, artacak. Nereye kadar artabilir? 1'e kadar. Bunun da periyodu 2pi yani 360 olduğu için 2pi yani 360 aralıklarla hep devam edecek bu grafik arkadaşlar. Çünkü periyodik fonksiyonlar. Devam ediyorum. Tanjant ve kotanjanta geçtim. Arkadaşlar tanjant ve kotanjant değerlerinin bir sınırı yoktu hatırlarsanız. Artı sonsuza kadar ve de eksi sonsuza kadar uzanabiliyordu. Hemen değerlerime bakıyorum. Tanjant 0 0'dı.
Tanjant 90 tanımsızdı. Tanjant 180 sıfırdı. Tanjant 270 tanımsızdı. Bunun periyodu neydi tanjant x'in? Şu an 180'di. O zaman sıfırdan başlatıyorum. Sıfırdan başlatıyorum. Açı dar açı olduğunda açıyı artırdığımda tanjant değerleri artıyordu. O zaman artacak. Nereye kadar artacak? Sonsuza kadar artacak. Şimdi burada tanımsız değerler buraya etkiliyor. 90'da ve 270'te yani pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2'de tanjant tanımsız olduğu için pi bölü 2'ye bu grafik değemiyor. 3 pi bölü 2'ye bu grafik değemiyor arkadaşlar. O yüzden kesikli çizdim. Ne olacak? Periyot 180 olduğu için 180 aralıklarla hep bu çizgi kendini tekrar edecek. Devam ediyorum. Kotanjanta bakıyorum. <clears throat> Kotanjant x. X yerine 0 yazdım. Kotanjant 0 tanımsız. Kotanjant 90 0. Kotanjant 180 tanımsız. Kotanjant 270 0. Şimdi bakıyorum. X değerim 0 olduğunda ve 180 olduğunda tanımsız. O yüzden 0'a 0 çizgisine değemeyecek. 180'e değemeyecek. O yüzden buralar kesikli çizgi. Şimdi başlıyorum. İlk başta kotanjant. Düşünüyorum kotanjantı açı dar açı olduğunda açıyı artırdığımda kotanjant değerleri azalıyordu. O zaman artı sonsuzdan başlayıp sürekli azalacak, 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 eksi sonsuza kadar azalacak. Ve bu çizgi sürekli periyot değeri olan 180 derecede bir kendini tekrar edecek. Sağa doğru sürekli devam edecek. Şimdi arkadaşlar bakalım fonksiyonlarımı hafif hafif değiştirdiğimde açının katsayısını ve dışarıdaki ifadeleri değiştirdiğimde grafik ne olur? Bunu inceleyelim. Önemli. Bakıyorum f 0,pi aralığından tüm reel sayıları olmak üzere. Fx eşittir eksi 1 artı 3 sinüs 2x fonksiyonunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar bakıyorum okun solundaki tanım kümesi, sağındaki değer kümesi. Tanım kümesindeki elemanlar yani açılarım hangi değerler arasındaymış? 0 ile pi yani 0 ile 180 arasında. Şimdi ben bunu grafiğini çizerken ne yapacağım? Şuna bakacağım. Bir başlangıç noktasına bakalım. Bir de bitiş noktasına bakalım. Başlangıç noktası 0 değeri. X yerine 0 yazınca ne oluyor? F0. 0 yazdım. Eksi 1 artı 3 çarpı sinüs 0. Sinüs 0 değeri zaten 0. Dolayısıyla burası eksi 1 çıktı. Yani fonksiyonun değerleri, y değerleri eksi 1'den başlayacak. Bir de x yerine pi yazalım. Son sayıyı fp eşittir eksi 1 artı 3 sinüs pi. Sinüs pi yani sinüs 180 sıfırdı. Dolayısıyla burası da eksi 1 çıktı. O yüzden fonksiyonda y değerleri eksi 1 ile başlayacak.
Eksi 1 ile bitecek. Şimdi o zaman bu fonksiyonun alabileceği en büyük ve en küçük değerlere bakalım. Sinüs ifadesi var burada. İçinde ne yazarsa yazsın sinüs en fazla 1 olabiliyor. En küçük de eksi 1 olabiliyor. O zaman ben burada buraya 1 yazdığımda eksi 1 artı 3 oluyor. Ulaşabileceğim maksimum değer 2. Hemen bakıyorum. Maksimum değer 2. Minimum değere bakıyorum. Sinüs açı değerlerine bakıyorum. En düşük eksi 1 olabilir zaten. Burası eksi 1 olduğunda ne oluyor? Eksi 3 oluyor. Önünde de eksi 1 var. Eksi 4. Bu ne demek? Bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer eksi 4. Şimdi önemli olan şu. Bu değerleri hangi açı değerlerinde alabilecek? Düşünüyorum. Sinüsün en büyük olduğu yer 90 dereceydi. 90 derece. 2x'in 90 olabilmesi için x kaç olmalı? Hemen 2x'i 90'a yani pi bölü 2'ye eşitledim. X 45 çıktı. Bu şu anlama geliyor. Biz x yerine pi bölü 4 yani 45 yazdığımızda maksimum değerine ulaşıyor. O da 2. Yazmışım bakın. X yerine 45 yazdım. Eksi 1 artı 3 çarpı sinüs 90 oldu. Sinüs 90 1 olduğu için burası 2 oldu. Devam ediyorum. En küçük değeri. Bakıyorum sinüs ne zaman eksi 1 oluyor? Sinüs 270'te eksi 1 oluyordu. O zaman buradaki açı değerinin 270 olabilmesi için x kaç olmalı? Hemen 2x'i 3 pi bölü 2'ye yani 270'e eşitledim. X'i 3 pi bölü 4 yani 135 buldum. Bu da şu demek, x yerine 3 pi bölü 4 yazdığımda en küçük değerime ulaşıyorum. Hemen buna göre fonksiyonu tasarlıyorum arkadaşlar. Eksi 1'den başlıyordum. Eksi 1'den artarak 2'ye ulaşacağım. Çünkü maksimum değerim 2. Sonra azalarak eksi 4'e ulaşacağım. Çünkü minimum değerim eksi 4. Sonra tekrar artacağım. Eksi 1 ile noktalıyoruz demiştik sorunun başında. Eksi 1 ile noktaladım. Hangi x değerinde, hangi açı değerinde sonuç 2 oluyordu? Bakmıştım pi bölü 4'te. Pi bölü 4. O zaman burası. Hangi açı değerinde sonuç minimum oluyordu? 3 pi bölü 4 yani 135. O yüzden sonucun eksi 4 olduğu yerdeki açı değeri 3 pi bölü 4 olacak. Bu dosyayı hemen bir örnekle kapatalım. <clears throat> Fx eşittir a artı b çarpı kosinüs x olmak üzere fx fonksiyonunun 0-2 pi aralığındaki grafiği verilmiştir. Buna göre a artı b artı c ifadesi kaçtır? Hemen inceliyorum arkadaşlar grafiği. Baktım neler var. 7'den başlamış, azalmış, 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 eksi 1'e gelmiş, sonra artmış, artmış, tekrar 7'ye çıkmış. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. X yerine 0 yazınca 7 oluyor.
Bir de x yerine pi yani 180 yazınca eksi 1 oluyor. O zaman bu değerleri hemen bir kontrol edelim. X yerine 0 yazıyorum. Kosinüs 0 oldu. Ki o da kosinüsün en büyük değeri. Yazıyorum x eşittir 0 için a artı b çarpı kosinüs 0 eşittir 7. Kosinüs 0 1 olduğu için a artı b eşittir 7 oldu. Bu birinci denklemim. X yerine pi yazınca da sonuç eksi 1 oluyormuş. Yazıyorum. A artı b çarpı kosinüs pi eşittir eksi 1. Kosinüs pi de kosinüsün en küçük değeri. O yüzden fonksiyonun en küçük değeri. Bakıyorum eksi 1. Yerine eksi 1 yazınca a eksi b eşittir eksi 1 denklemine ulaştım. Bu iki denklemde çözüm yaptığım zaman ne yapıyorum hemen? Taraf tarafa topluyorum. B'ler gitti. 2a eşittir 6 oldu. Buradan a'yı 3 buldum. Herhangi birinde a'yı kullandım. B'yi 4 buldum. Şimdi fonksiyonun ne olduğunu buldum. A'yı buldum. B'yi de buldum. Şimdi C'yi bulmak için kontrol ediyorum grafiği. X yerine pi bölü 2 yazınca C oluyormuş. Bir de 3 pi bölü 2 yazınca C oluyormuş. Biz x yerine pi bölü 2 yani 90 yazalım. Yazıyorum. A yani 3 artı B yani 4 çarpı kosinüs pi bölü 2 eşittir C. Kosinüs 90 zaten 0 olduğu için C de 3 çıkıyor arkadaşlar. Sorunun cevabı da 3 artı 4 artı 3'ten 10 geliyor arkadaşlar.